Bu paspası bile beyazlatır. Süper ev yapımı ayakkabı beyazlatıcısı. Artık ovmakla uğraşmıyorum. Bunun için kabartma tozu kullanacağız. Bir kaba yüz yirmi gram koyun. Sonra deterjan ekleyelim. Bu kullandığım deterjan olmalı. İyi çalışması için üç dolu kaşık koyalım. Son olarak bir kaşık aseton veya oksijenli su. Ekledikten sonra kaşıkla iyice karıştırın. Sonra bu kıvama gelince böyle toplar yapın. Aynı işlemi tüm karışım için tekrarlayın. Sonra tüm topları cam kavanoza koyun. Bu karışım kıyafetleri yeni gibi beyazlatır. Gerçekten inanılmaz. Gördüğünüz gibi çok kirli bir spor ayakkabım var. Genelde yürüyüşlerde giydiğim bir ayakkabı. Tamamen kirli ama bu küçük toplar suda çözününce sihir gerçekleşiyor. Ürünlerin reaksiyonunu başlatmak için üzerine sıcak su ekleyin. Karbonat, deterjan ve asetonla karışınca kiri çözer, beyazlatır ve parlatır. Bu kiri otomatik olarak çözer. İşi çok kolaylaştırır. Suyun rengine bakın. Kısa sürede ne kadar da kir çıktığını göreceksiniz. Şimdi bakın, kirli ayakkabıyı ovalarken hızla beyazlaştığını göreceksiniz. Gerçekten çok kolay çıkıyor. Sonra ovalayıp yeni bir su ve topla tekrarlayın. Bir gün sonra ayakkabı ne kadar bembeyaz olacak.